Dubai'de yatırım hayali kuranlar için hangi bölgede yatırım yapılmalı, kredi ve benzeri destekler nasıl alınabilir, süreç yönetimi nasıl yapılmalı, proje tamamlandıktan sonra Dubai'ye hiç gitmesek dahi uzaktan nasıl destek alabiliriz gibi soruların cevabını deneyimli finans ve yatırım uzmanı Kürşat Tekinbaş'tan dinliyoruz.
Evet efendim, Dubai yolculuğumuz devam ediyor. Burada önemli gayrimenkul firmalarından biri HUSPY Gayrimenkul'deyiz. Sayın Kürşat Tekinbaş'la beraberiz. Merhabalar efendim.
Merhaba Özlem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Evet, e, Kürşat Tekinbaş kimdir? Sizden dinlemek isteriz.
Teşekkürler, tabii memnuniyetle. Ben Kürşat Tekinbaş, Ankara doğumluyum. Ee, buraya İstanbul'dan geldim Dubai'ye. Son yaklaşık yirmi senedir kurumsal firmalarda yazılım ağırlıklı satış görevlerinde bulundum. Yaklaşık on yıldır da Dubai'de dahil olmak üzere Orta Doğu bölgesine seyahat etmekteydim. Geçtiğimiz iki buçuk sene içerisinde Dubai'ye taşınma kararı aldım. Ve buraya geldikten sonra da emlak sektörüne başladım.
Evet, e, tabii ki bir mimari şehri kenti Dubai. Çok fazla da yatırımcının gözü kulağı burada. E, HUSPY'yi de dinleyelim sizden. Sonrasında insanların merak ettikleri sorularla devam edeceğim.
Tabii memnuniyetle. HUSPY aslında bir teknoloji startup firması. Yaklaşık dört sene önce e, müşterilere mortgage vermek üzerine bir platform kuruyor. Bu platformu devreye aldıktan sonra da üç yıl içerisinde piyasanın yüzde yetmişine hakim olan bir firmadan bahsediyoruz. Geçtiğimiz sene içerisinde de HUSPY mortgage tarafını gayrimenkul danışmanlığı tarafıyla birleştirerek müşterilerimize hem mortgage hem de gayrimenkul sunmaya başladık.
Evet, başından sonuna doğru yatırımcıların yanındasınız öncelikle, değil mi HUSPY olarak?
Doğru.
Nasıl başlıyor süreç, nasıl ilerliyor?
Süreç aslında şöyle, bizim e, ağırlıklı olarak Türk yatırımcılarla çalışma e, şeklimiz ikiye ayrılıyor diyebiliriz. E, müşterilerimizin bir kısmı hali hazırda bitmiş projelerden evleri satın alıp kiraya vermek ve kira gelirisi, kira getirisi elde etmek istiyorlar. Bir kısmı da e, topraktan girilen projeler, off-plan denilen projelerden yatırım yaparak projeyi e, ödeme planlarına göre peyderpey ödeyip proje bittiği zaman teslim alıp kiraya vermek ya da oturmak üzerine iki farklı yatırım şeklinde çalışıyoruz diyebilirim.
Size başvuruyorlar, o süreci konuşalım. Ee, sonrasında işte belli bir yatırım yapmak isteyen bir e, müşteriniz var ya da çok fazla bir e, maddi bağlamda bulunmamak üzere küçük küçük e, paralarla mülk sahibi olmak isteyenler var.
Evet.
E, topraktan girmeyi konuşacak olursak bir inşaat projesi var ve siz e, satıcıyla alıcı arasında köprü oluyorsunuz. E, nasıl oluyor ödeme kolaylıkları ya da işte bu e, maddi olarak yatırımlar başladığı zaman e, onun garantisini nasıl veriyorsunuz işte?
Şöyle aslında burada dediğiniz gibi biz burada köprü görevi görüyoruz. Ee, İnşaat firmasıyla, projeyle yatırımcılarımızı buluşturuyoruz. Biz de buradaki kendi tecrübemiz doğrultusunda önemli olan lokasyonlara, önemli olan firmalara daha yakın çalışıp onları daha çok yatırımcılarımıza tavsiye ediyoruz. Burada Dubai'deki en büyük avantajlardan bir tanesi bu projelerin hepsinin devlet garantisinde olması. Projeler yapılırken devlet inşaat firmasından devletle ortak banka hesabı açmasını talep ediyor. Ve bu banka hesabına yatırılıyor bütün yapılan ödemeler. Dolayısıyla inşaat firmasının başına herhangi bir kötü bir şey geldiği zaman para devletin elinde olduğu için istediği zaman farklı bir firmaya kaydırıp gene inşaatı teslim edebiliyor.
Evet, devlet e, diyelim ki inşaat firması e, elzem bir durum yaşadı, iade ediyor yatırımcıya ya da başka bir projeyle aynen devam ediyor. Ama projeye devam etmek istemiyorsa yatırımcı da parasını kaybetmeden geri alabiliyor, öyle mi?
Genelde projeler teslim ediliyor. Yani projeyi bitirme yönüne gidiyor buradaki devletin yaklaşımı genelde. Herhangi bir şekilde bir inşaat firmasının devam edemeyeceği bir proje olduğu zaman, bir söz konusu olduğu zaman devlet o projeyi başka bir inşaat firmasına verip yapılan sözleşmedeki, müşteriyle yapılan sözleşmedeki bütün gereksinimleri de teslim edecek şekilde farklı bir firma üzerinden devam ediyor.
Yurt dışından gelen turistlerin de burada oturum alarak ya da iş kurarak mı burada yaşaması ve nüfusun artması düşünülüyor?
Şimdi burada Dubai birkaç farklı opsiyon sunuyor. Bunlardan bir tanesi, öncelikle emlak tarafından bahsedeyim ben, yatırımcı vizesi. Burada iki milyon dirhem, yani yaklaşık beş yüz kırk beş yüz elli bin dolarlık bir gayrimenkul aldığınız zaman size on yıllık Golden Vize veriyor.
Evet.
Bu Golden Vize kapsamında siz on sene boyunca burada yaşayabiliyorsunuz. Burada iş yapabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman gelip istediğiniz zaman gidebiliyorsunuz. Bu Golden Vize aynı zamanda etraftaki ülkelere de serbest dolaşım hakkı sağlıyor size. Vizesiz dolaşım yapabiliyorsunuz. Birincisi emlak tarafında yapılan yatırım. İkincisi Dubai nüfusu arttırmak istediği için farklı farklı vize opsiyonları da çıkardı. Farklı yatırımcı vize opsiyonları var. Farklı freelancer vize opsiyonları var. Buraya birçok gelen insan, freelancer olsun, kendi işiyle gelmiş olsun ya da bir yerde çalışıyor olsun, mutlaka burada aslında tutunabilecek şekilde bir vize başlığı altında kendisini dahil edebiliyor ve burada yaş- yaşantısını sürdürebiliyor.
Evet. Peki yatırımcıların yine aklındaki soru işaretlerine değinecek olursak, burada bir yatırım yapan bir kişi e, yüksek ihtimalle de kira getirisi almak istiyor ve e, o aşamada başka bir ülkedeyken e, buradaki kiracı bulumu, onunla ilgili e, alınan bedeller, yıllık, aylık ya da işte düzenlenen prosedür, kira sözleşmeleri, bunlar tamamen sizin elinizle mi oluyor?
Hı. Evet, yani biz burada yatırımcılarımıza projeyi seçmekten, e, alımdan, alım sonrası projenin te- teslimatından, teslim sonrası kiraya verilmesinden, kiracı bulunmasından, kiraya verilmesine, verilmesine kadar bütün alanlarda hizmet sunuyoruz, hizmet sağlıyoruz. Dolayısıyla biz çalışmaya başladığımız zaman müşterilerimizle aslında bu çok uzun soluklu bir çalışma oluyor. Sadece bir e, Bir gayrimenkulün alımı ya da satımı değil aslında. O gayrimenkulün projenin takibi, projenin hangi aşamalarında olduğu, projenin ilerleyişinden de müşterimizi güncelliyoruz. Aynı zamanda teslimat süresi geldiği zaman da projeyi teslim alıp yeniden isterlerse kira verme sürecine destek oluyoruz.
Evet, tabii ki bu çok şahane bir hizmet. Yani buraya yatırım yapmak isteyen sonraki soru işaretlerini de aklından çıkarmış oluyor.
Evet.
Yatırımın karşılığını almaya başlayabiliyor sayenizde. Dubai'de var, onun dışında başka hangi ülkelerde var?
Biz e, dört ofisimiz var. E, Dubai'deyiz, Abu Dhabi'de, İspanya'daki ofisimiz var, Madrid'de ve Valencia'da ve e, yakın zamanda amacımız da Türkiye'de bir ofis açmak. Çünkü Türkiye'den gelen çok fazla yatırımcımız ve müşterimiz bulunmakta.
Evet.
Onlara daha iyi hizmet verebilmek için Türkiye'de bir ofis açmayı düşünüyoruz. Şu anda HUSPY bünyesindeki Türk e, çalışan arkadaşlarımız sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Bir yandan burada bir ekipleşmeye başladık. E, buradaki yaklaşımımızı birazcık daha değiştirip yavaş yavaş roadshow'lar yapmaya başlayacağız Türkiye'de. Ocak ayında ilk roadshow'umuz olacak. E, şu, muhtemelen Şubat ve Mart ayında da yapacağız roadshow'larımızı. Bunları peyderpey zaten duyur-, duyuruyor olacağız. Amacımız Türkiye'den buraya, Dubai'ye gelemeyen müşterilere biz onların yanına gidip buradaki projeleri onlara daha yakından anlatabilmek ve bilgi verebilmek.
Evet, uzaktan anlaması zor ama bizzat orada olduğunuzda tabii ki, e, bir sürü soru işareti ya da yol haritası belirleme noktasında faydalı olacak muhakkak. Son olarak neler söylemek istersiniz Türkiye'deki yatırımcılara?
Şöyle, e, Dubai gerçekten büyüyen bir pazar, gelişen bir pazar. Ben burada şu örneği veriyorum birçok yatırımcıma. Burada bir tren yola çıktı ve hızlı bir şekilde ilerliyor. Dolayısıyla bu trenin ne kadar hızlı bir şekilde biz de içine girersek, dahil olursak daha fazla kazanma şansımız var.
Evet, şahane. Çok teşekkür ederiz değerli bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, HUSPY Gayrimenkul'deydik. Ee, Sayın Kürşat Tekinbaş, yatırım uzmanı kendisi, bizi çok değerli bilgilendirmelerde bulundu. Dubai yolculuğumuz devam edecek.